Evet Burak Bey.
Evet hocam.
Artık yarışmanın sonucu Ahmet Hocam.
Ahmet hocam.
Yarışmanın sonucuna geldik. Sesim bile biraz çok çıksın.
Peki Ahmet.
Şansa bak yarışmasında finale kalarak büyük bir başarı elde ettin.
Teşekkür ederim hocam.
Yavrum bana bak çocuğum.
Şu soruyu bana ver.
Bana bak çocuğum.
Buyurun hocam.
Neler hissediyorsun şu an? Toplam kasada 180 milyar var. Ne hissediyorsun? Söyle bana, saf düşünceleri söyle. Bir belediye çalışanının çocuğu olarak.
Hocam vallahi bana 15 milyar verse vallahi yeter bana.
İşte diyor, kral olma, sen ne gibi konuşuyorsun?
15 milyar yeter bana hocam.
Burak'cığım bir kalk ayağa.
Angut 15 milyon ne?
Otur aşağı. Otur aşağı. Senin baban 15 milyarı kaç ayda kazanır? Söyle bana.
Şimdi hocam çok çeşitli söylentiler var bu konuda ama herhalde 15 ay falan.
He. 15 ayda kazandım 15 milyar. Ve sen utanmadan 15 ayı benden tek seferde istiyorsun. Bak çocuğum sen de ne görüyorum biliyor musun?
Evet hocam.
O saf Anadolu'nun bağrından kopmuş var ya kırmızı yanaklı <laughs> köylü çocuklar var ya. Onu görüyorum.
Utandırıyorsun beni hocam.
Yok yok, sen de harbiden o var.
Peki hocam.
Seni çok tuttum Burak. Soruyu açalım mı? Yoksa 6 milyar al git diyorum sana.
Yok hocam. Soruyu açalım. Kaç numara soruyu açacağız?
Bak çocuğum son defa soruyorum. 6 milyar mı? Soru mu?
Soru diyorum hocam.
Sonra soruyu görünce başka bir şey görmüş gibi olma.
Peki soru istiyorum.
Hocam çok mu içinde?
Tamam.
Hocam çok mu içinde?
Kaç numara? Kaç numara çocuğum? Dur anne kamera çekiyor video.
Babamı arayabilir miyim ben?
Baban işte yavrum.
Hocam siz bir oturun şöyle.
Programı kim sunuyor Burak?
Sen.
Kaç numara Burak? Soru mu? Para mı?
Benim uğurlu numaram aslında 2'dir. Ben 2 diyorum.
2'dir. 2'dir 2.
4.
Yok hayır.
He.
Etti neyse.
Peki hocam.
4 numaralı zarfı istiyorsun Burak. Son kararım mı?
Ya açtım ben.
Evet.
7 milyar veriyorum al git. Başka bir şey demiyorum bak 7 milyar.
Hocam bir 15 olsa şu.
Burak beni çok zorluyorsun.
Hocam.
8 milyar verdim git.
Soruyu açalım biz o zaman.
Bak başka bir şey ver. 8 milyar.
Yok ben soru istiyorum.
Soruyor.
Evet.
Son kararın.
Sor.
Getir kızım oradan soruyor.
Hala.
Rus güzelimiz.
<laughs> Hala.
Ana getirsene soruyor ana.
Efendim.
Kağıdı getir.
Aldık soruyu.
<laughs> Kağıdı getir.
Soruyorum hazır mısın?
Geri dönüş olmayan yere girelim.
Yani öyle mi? Geri dönüş olmayan yola gidelim mi?
Girelim hocam.
Girersek çıkamayız ha.
Olsun hocam.
Tamam geliyoruz. Soruyu ne sorsak ne oldu?
İstanbul kaç yılında fethedilmiştir? A şıkkı 1656, B şıkkı 1414, C şıkkı 1975, D şıkkı 1453. Oyalan oğlum oyalan.
1905.
Sana biri o kadar. Burak, Burak. Sen de saf bir görüntü görüyorum Burak.
Hocam bir 9 milyara çıkarsaydık.
Sen bu saflığın içinde var senin. Malımsın içinde var. Dur dur lan şunu çok profesyonel olma. Bakalım şuna bakalım nasıl gidiyor. Olmadı başka bir video çekelim.
Sinan.